Bulduk ağam. Hepsini bulduk. Asiye Hanım'ım diğerleriyle birlikte Durdu kadına sığınmış.
Arabayı hazırla İlyas.
Emrin olur ağam.
Hoş gelmişsen Celal Ağa.
İçerideler mi?
Torunun Cemal'ı soruyorsan içeride keyfi yerindedir.
Sen kimi sorduğumu gayet iyi bilirsen Durdu Hatun. Benden kaçanlar siye sığınmışlar. Hepsini vereceksen bir yer.
Ben bana sığınanları verecek kadar namert miyim Celal Ağa? Bu topraklarda haneme gelen hiç kimseyi verdiğimi işitmiş misin?
Ateşle oynama Durdu Hatun. En son kocan oynadı, başına neler geldi hatırlıysan.
Sen beni tehdit etsen de, önüme dünyaları sersen de, ben benim kapıma geleni vermem Celal Ağa. Ha, ateş diyorsun ya, senin ateşin beni yakmaz.
Onların hepsini şimdi getireceksen bir yer. Yoksa girer ben kendim alırım. Ardıma bile bakmam ha. Öldü mü kaldı mı diye.
Celal Ağa.
Asiye nerede?
Evimi yaktın. Anamları diri diri yakmaya yeltendin. Sen kendine yakışanı yaptın Celal Ağa. Yakıp yıktın. Şimdi ben de kendime yakışanı yaptım. Ailemi kanatlarımın altına aldım. Tekinin saçının teline zarar veremezsin.
Onları benden kaçırabileceğini mi zannediyorsun Ömer?
Gücümüz yettiğince Celal Ağa.
Al Ömer, vur beni. Vur beni. Yoksa ben kimseyi sağ koymayacağım. Beni kandıranlardan, bana bu acıyı yaşatan herkesten misliyle hesap soracağım. Madem onları himayene aldın, vur. Vur kurtar hepsini. Al.
Ben sen değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Sen vur beni. Yoksa hep karşında olacağım. Ta ki hak yerini bulana kadar.